<laughs> Mickey Park'a hepiniz hoş geldiniz. Gösterimize başlamadan önce söylemek istediğim birkaç şey var.
Evet.
Bu benim Anne Kaz Çocuk Şarkıları adlı hikaye kitabım. Ben sevdiğim şarkıları söylerken siz de şarkıları canlandıracaksınız.
Aa, çok hoş, çok hoş. Hep bir aktris olmak istemişimdir.
Oo, evet, ben de. <laughs>
Şimdi unutmayın, şarkıda söylediklerimi yapmalısınız. Daha önemlisi eğlenmelisiniz. <laughs> Pekala arkadaşlar, hazır mıyız?
Hem de nasıl?
Hazırız.
Evet, hazırız.
Aa, evet.
<laughs> Clara Bel Prodüksiyon gururla sunar. Şarkı zamanı. Tüm zamanların en sevilen çocuk şarkılarından oluşan bir müzikal olacak bu. Maestro, lütfen. Anne Kaz bir şarkı söylüyor. Dinleyin bili bili ve de kukurikuku. Mısralarım kısa ve uzun. Şarkı söylemeye hepiniz katılın. Hadi siz de katılın. Dinleyin bili bili ve de kukurikuku.
Dinleyin bili bili ve de kukurikuku.
Pekala, tüm zamanların en sevilen şarkılarından biriyle başlayalım. Dikili mikili bot.
Vay canına.
Dikili mikili bot, Mickey fare kaçıştı. Bu bir ipucu Mickey.
Oh, oh. Oh, oh, oh.